Merhabalar arkadaşlar, herkese iyi akşamlar diliyorum. Tekrardan hoş geldiniz diyelim. Evet, yine bir gün, yine bir Sasa videosu. Ben artık sevdim ya bu işi. Vallahi bak. İttifakla kilere bakardık böyle zamanında her gün her gün. Kilerin zaten ne olduğu belli değil sonrasında. İttifakta hadi neyse yani. Bak 2.54 şuraya gelince buradan da bırakmışlar. Yani öyle her gün bakılacak bir hali kalmadı onun da. Ama Sasa öyle mi? Sasa hiç öyle mi? Sasa'da her gün yeni bir gün, her gün yeni bir aksiyon. Sürekli bir hareket, hareket, bereket. <laughs> Evet, şimdi yani daha dünden söyledim. Şu 49'a gelirken bir dikkat dedim mi demedim mi? Biri de gelsin bana demedin desin yani. Daha dün söyledim. Tamam. 49'dan dönmüş 49.18'de Fibo ama şuraya gelirken dedik yani. O kadar 18 kademe içinde kim bilir yüzde ne ediyor yani, minnacık bir şey. Beni kırmıyorsunuz bildiğiniz gibi arkadaşlar. Tamam. Bu sefer tam milimlik olmadı. Bir %0.3 kayma yapmışız. Kusura bakmayın lütfen. <laughs> Ama yine bilmişiz yani şuradaki hareketi. Tabii ki bu benim bir anda müneccim kesilmemle falan alakası yok. Yani şurada ne görünüyorsa o arkadaşlar. Teknik ne diyorsa o. Hep söylüyorum, teknik analiz çok kolay bir şeydir. Hızlı, çabuk bir şekilde öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Kaynak da sonsuz gibi bir şey yani. İnternette her şeyi bulabilirsiniz. Öğrenmesi etmesi oldukça kolay bir şeydir. Kaynağı da ziyadesiyle boldur. Bana soran arkadaşlar oluyor. Sizin de eğitiminiz vesaireniz var mı diye. Henüz yok arkadaşlar. Yani şimdilik öyle bir topun altına girmiş değilim bakalım. <laughs> İleride bakarız. Yani ama şöyle de bir şey söyleyebilirim. Her gün aslında baktığımız ettiğimiz analizlerden epey bir ders çıkaran, epey kendi çizimlerini yapmaya başlayıp bana özelden atan arkadaşlar oluyor. Bu da benim çok hoşuma gidiyor açıkçası. Yani tekrardan onlara da teşekkür etmiş olayım buradan. Kendisi bir şey yapmaya etmeye çalışan, sürekli uğraşan arkadaşlar var. Eninde sonunda çaba arkadaşlar yani. Çaba gösterirseniz emeğini karşılığını alıyorsunuz yani. Şimdi Sasa özelinde bugün ne olmuş? Hadi saatlik açayım, hadi ince ince bir işleyelim. Sasa'da bugün ne olmuş? Sabahından başlayalım. Oo, sabahtan direktman yukarıya doğru uçurup ondan sonra akşama doğru şöyle öğlen 3'e doğru bir aksiyon daha yaşatmışlar. Ondan sonra aşağı basmışlar hisseyi. Olur. Çok doğal. Yani çok normal arkadaşlar. Buradaki endeksin kendini saldığı esnada 10 numara sağlam durup tavandı bilmem neydi falan. Sert sert gitmişti hissemiz.
Ondan sonra buradaki Fibo'dan bir satış gelmesinin aşırı derecede olası olduğunu dün söyledim zaten. Yani şu bölgeye bir dikkat edin diye. Ha üzerine ya böyle milimlik değmemiş ama ne işte %0.3 kadar bir farktan dönmüş. Ya öyle olunca şimdi döndüğümüz yer neresi? Bakın bu 45-46'da bizim 618 kuvvetli destek bölgemiz var. Ha bir tık altında kapatmış. 46'da değil de 36'da kapamış. Bugün birazcık böyle ihlal sevmiş bizim Sasa. Yukarıda da aşağıda da minik minik ihlaller yapmış. Olur öyle vakalar diyelim. Şuradan şöyle minnak bir trend çizecek olursak, bakın şurayla şura arasında şu an bir sıkışma durumu görünüyor. 4 saatliğe dönersem iğrenç görünecek tabii ki bu. 1 saatlikte geri incelemeye bakalım. Şimdi böyle bir düşen oluşmuş buradan minik. Buradan aşağı salmadıkça çok büyük bir arızası yok arkadaşlar. Ya salarsa bile aşırı büyük bir arıza yine yok şu anki hali içerisinde. Genel görüntüyü zedelemez yine bıraksa kendini aşağı ama ya hali bırakmaması daha tatlı olur yani. Bir tane de şuradan bir şey görür gibi oldum. Şöyle ya da böyle mi olsun? Onu kırmışsın, öyle olmasın o zaman. Şu nasıl olur? Bu daha iyi olur. Tamam. Yani güvenlik noktamız, emniyet sibobumuz burası olsun. Buradaki şu minnak trendimiz olsun arkadaşlar. Şu 15 5 değil, dur. Abarttın, dur. TradingView. Hazır. Bu kadar fazla, yani en fazla Sasa izlendiği için burada söyleyeyim. Hangi programı kullanıyorsun diyen arkadaşlara söylüyorum. Arkadaşlar TradingView diye bir site var. Grafikte vesaire her şeyi oradan yapıyorum. Biraz özelleştirme yaptığım için yani arka planda renklerdi vesaireydi falan. O yüzden farklı görmüş birkaç kişi. TradingView değil mi acaba falan diye soruyorlar. TradingView. Yani kendim biraz ayar yaptım üzerine sadece. Siz hani ben çiziyorum aynısı olmuyor diyenlere de şu grafiği logaritma kullanıyorum ben arkadaşlar. Fibo'yu da logaritma kullanıyorum. Büyük ihtimalle fark odur yani. Sizde aynı şey çıkmıyorsa. Durum o. Esas özelinde bu. Durum bu. Yani şurada dirence yaklaşınca az bir şey kala satış yedirtmişler. Ondan sonra da desteğe kadar sürüklenmiş hissemiz. Aslında bayağı da bir hareket olmuş yani. Şuradan şuraya bir %7-8 var neredeyse gün içerisinde. İşte bu yüzden diyorum. Böyle tepki yükselişi yerlerinde almak etmek güzel de. Yani kısa vade trade için düşünenlere söylüyorum. Böyle uzun vade ben işte ne bileyim şuradan aldım. Tövbe satmam, <laughs> hiçbir yere bırakmam. Sadece eklerim düşünce falan diyen arkadaşlar için ne bileyim şuradan bile vermeyeyim yani. Düşse bile. Ya da ekrana bakmıyorum, sürekli aldım kenarda duruyor, ara sıra ekleme yapıyorum diyen arkadaşlar eyvallah peki. Ama hani sadece trade'lik burada alan arkadaşlar için burası artık yani göz göre göre lades bölgesiydi arkadaşlar. Niye? Çünkü burada zaten bir yatay mevcut. Daha önce çıkıp satış yediği bir yerden bahsediyoruz şu anda. Bu trend biraz abuk duruyor burada. Onu bir alayım ben oradan.
Buradan satış yemesi çok olası o yüzden. Ha, nedir? Dediğim gibi işte tam ulaşamadan böyle bir kafa ya bastır vermişler aşağıya doğru. Olur öyle. Buraya kadar hızlı geldi yani. Şuna bak. Ortalık yıkıldı etti. %29 kazandı. Sırf orada trade edenler. Tabii ki en dipten, en hani güzel yerden alıp en güzel yerden satmak imkansızdır her zaman. İlla ki kademe farkı bile olsa olur. Ama yani %20 çok zor değilmiş mesela şuradan yani. En kötü ihtimal. Tam 28-29 çıkmasa bile. Sasa'da durum bu. Ufak bir satış gelmiş. Normaldir. Olması zaten abuk olurdu bence. Bu kadar hızlı geri döndükten sonra. Şuranın altına kırmadıkça büyük bir arıza yok. Ondan sonra da şuradaki trendin altına kırmasın diyelim. Burada ufak bir şey oluşturmuş olalım hadi. Buradan aşağı salmazsa hoş olur. Salarsa da destekler belli. 43.62'de var. İşte nedir? Bura nereye tekrar? 43. 43'ün kendisinde var. Daha aşağı salarsa desteği bol arkadaşlar. Yani öyle bir hızlı yukarı gitti ki şu anda bütün o sıkıntılı yerler destek olarak aynen geri gelmiş durumda. Aşağı salmaya başlarsa illa döneceği bir yer buluruz yani. Şöyle indikatörlerimize bir bakmaya kalkarsak, evet bak 70'e doğru fırlatmadan bir aşağı doğru böyle bir kafa çevirttirmişler. Yani şuralardan falan olabilir. Bak burada iki defa çalışmış bir yer var. Şurası görüyor musunuz? RSI'nin 4 saatlikte 56-63 olduğu kısımda iki defa çalışmış bir çizgi görüyorum. Buralardan acaba bir şeyler olur mu eder mi tekrar diye bakılabilir. Ya bu aşırı alışılmış bir metot değil yani. RSI'ye çizgi çekmek vesaire falan da. Ara sıra işe yaradığı görülüyor arkadaşlar. Kendi adıma bakarken. O yüzden yani söylemiş olayım. Hako'da daha yeşil, kırmızıya yakmamış. Günlükte bakmaya kalksak ne göreceğiz? Günlükte daha yeni bakın. Hako yeşili yakmış. Günlük RSI'da bir tık boyun bükmesine rağmen bir sıkıntı yok. Onda da bakın şurası var. Şuradaki bölgeden bir direnç gibi bir şey var. Şura bak. Şu an üzerinde. 4 saatte geri dönelim. Grafiğimize gelelim. Ortalamalarımıza bakalım bir tık daha. Bakayım onlar ne durumda. Evet, 9 günlük ortalamaya doğru bir gelinmiş. Şöyle bir 21'e bakayım. 21 buralarda, evet, şuradaki trende destekleyici olmuş. Yani bu trendin güzel bir trend olduğuna bir işarettir arkadaşlar. Şuradaki trendin işe yarama olasılığına güzel bir eklenti olmuş oldu bu benim için şu anda 21 günlük grafiğinde böyle geliyor olması. Daha fazlaya bakmaya gerek yok zaten şu aşamada. Hadi çok merak ettik. 50'ye de bakalım hadi.
O da şuralardan geliyor. Ne iyi. Buralarda zaman geçirdikçe bu da yukarıya doğru gelir zaten. Şu bölgeye destekleyici olur tekrardan. Bir sıkıntı var mı? Bir sıkıntı yok yani arkadaşlar. Sasacılar. Hisse hareketli. Yani sürekli bir hareket var. Doğru yerlerde girip doğru zamanlarda çıkmayı bilenler buradan felaket para vurdular yani öyle söyleyeyim size. Şu 2-3 ay içerisinde Sasa'dan şöyle bir bakayım mesela. Bu yükselişin cinnet olarak başladığı yere bakacağım şöyle. Şubat'ın başı olarak görünüyor aşağı yukarı şu bölge. Yani Şubat, Mart 2 ay oldu bakın. 2 ayda bir ikiye katlama durumu var. Şuradan satan %40 aldı. Buradan gittiği %20-30 falan da herhalde. Aynen 30 kadar. Ondan sonra şuradan tekrar verilmiş edilmişse bir de buralara doğru gelince bir daha. Yani sürekli böyle bir %30'lu, %20'li, 40'lı hareketler var. Denk getiren felaket para kırıyor Sasa'da. Öyle söyleyeyim yani. Denk getirmekten kastım sadece hani almak etmek değil. Aynı zamanda doğru yerde satarak arkadaşlar. Yani doğru yerde satış neresidir? Mesela şurası doğru yerde satıştır. Fibo direncine artık nefessiz geldiği yerden doğru yerden satıştır. İşte nedir? Burası mesela doğru yerden alıştır. Çünkü burada bakmıştık hatırlarsanız. Bu düşüşün nerede duracağını milimlik bildik arkadaşlar. Yani 32,5 ile 34 arası diye söylemiştim. 34.06'dan dönmüştü. Ondan sonra tekrar buradaki Fibo 382 kırılınca ya buradan ya buradan zaten. Burası doğru yer. Şuraya geldikten sonra burada bakın uzundaki Fibo desteği. Şu 38.14 burası kırılmadıkça en güzel yerdi burası. Bir fırladı yukarıya. Ah, bak buraya geçtiğini gördün mü 618'i? Şuradan korkacaksın mesela. Doğru satış yeriydi. Buraya kadar geldiğinde şuradan aşağı kırmadığını görüyorsun. Borsa yerle yıkılmış. Elinde nakitin var. Ne yapacaksın? Hoppa 10 numara giriş yeri. Ondan sonra tekrar burada dirence geldi. Hop çıkış yeriymiş. Şimdi şu anlık halinde ideal giriş, ideal çıkışlık bir durum yok şu anda ortada. İdeal çıkış yeri şurasıymış ama bugünün sabahıymış. Kısa dönemli özellikle trade eden arkadaşlar için. Sasa böyle bir hisse arkadaşlar. Yani hareketli falan evet ama doğru zamanda girip çıkan da hakikaten hissenin kendi kazandırdığından çok daha fazlasını kazanıyor. Yani direktman ikiye katlamış olan arkadaşlar vardır mesela. Şubat'tan önce işte girdim ettim bekledim. İşte şu düşüşte korkmadım yine malımı tuttum. Buraya kadar geldiğinde diyen arkadaşlar yine ikiye katlamış haliyle bekliyorlardır ama onu da ikiye katlama gibi bir fırsat da varmış yani ortada. Buradaki hareketler aşırı yüksek yüzdeli çünkü.
Durum bu yani arkadaşlar. Şu 45-46 bölgesi güzel bir destek. Aşağı yukarı üzerindeyiz zaten. Çok altındaymış gibi söylemeye gerek yok. Şu an 49-18 direnç. Aşağı salarsa yarın kapanış itibariyle 26'nın kapanışı nedir? 44,5 civarları. Orayı aşağı kırmadıkça çok büyük bir arıza görmüyorum. Kırarsa da 43'te güzel destekler var. 43 içerisinde. Durum bu yani Sasa için. Böyle söylemiş olayım. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Tekrardan görüşmek üzere arkadaşlar.